Evet, Rab'de bina edilmek nedir? Luka altı, kırk altı kırk dokuzdan İsa'nın kendi sözleriyle söylediği o sözlerle başlayalım. Ve Rab'de bina edilmenin ne kadar önemli olduğu konusunda bugün e, ders mi alalım, yaşamlarımızı mı değiştirelim? Luka altı, kırk altı kırk dokuz, onun sözleri her zaman yaşam değiştiren sözler. Luka altı, kırk altı kırk dokuz. Niçin beni Ya Rab, Ya Rab diye çağırıyorsunuz da söylediklerimi yapmıyorsunuz? Bana gelen ve sözlerimi duyup uygulayan kişinin kime benzediğini size anlatayım. Böyle bir kişi evini yaparken toprağı kazan, derinlere inip temeli kaya üzerine atan adama benzer. Sel sularıyla kabaran ırmak o eve saldırsa da onu sarsamaz. Çünkü ev sağlam yapılmıştır. Ama sözlerimi duyup da uygulamayan kişi evini temel koymaksızın toprağın üzerine kuran adama benzer. Kabaran ırmak saldırınca ev hemen çöker, evin yıkılışı da korkunç olur. Evet, dünyada temeli olmaksızın bir bina yapıldığını görmemiz mümkün değildir. Hatta gecekondular bile üstünkörü de olsa bir temel yaparlar. Dünyasal yaşamda da insanlar geleceklerini bir temel üzerine e, kurmaya çalışırlar. Bizler ruhsal hayatımız için temelsiz olmayı düşünebilir miyiz? İmanımızı sağlam temel üzerinde geliştirmek ne kadar önemli olduğunu İsa'nın bu sözlerinden çok iyi anlayabiliriz, değil mi? İsa bu örneğinde kendisine Ya Rab, Ya Rab diye yaklaşanların onun sözle, söylediklerini yapmadıkları sürece sağlam bir temel üzerine duramayacağını ve böyle kişilerin kum üzerine yapılan bina gibi yıkılacağını söylüyor. Çok net gerçeği anlatıyor İsa. Çok net konuşuyor. Sağlam temel üzerinde durabilmek için İsa'ya Ya Rab, Ya Rab diye yaklaşmanın yeterli olmadığını bize hatırlatıyor. Güzel bir şey. Ya Rab, Ya Rab diye haykırmak güzel bir şey. Ama sadece o kadar değil. Sadece ağızdan çıkan sözlerde kalmaması gerektiğini bize hatırlatıyor İsa. Asıl yapılması gerekenin onun öğretilerinin benimsenmesi ve o öğretiler üzerine gelişmek, olgunlaşmak ve yaşama uygulamak gerektiğini İsa'nın bu söylediği sözlerden çok iyi anlayabiliriz ve çok net görebiliriz.
Eğer onun öğretileri sadece okumakla kalıyorsa, yaşamını değiştirmiyorsa, kum üzerine kurulmuş bina gibi küçük bir engel çıktığında yerle bir olmaktan başka bir gelecek beklemiyor demektedir aslında İsa'nın bu sözleriyle bu gerçeği bu şekilde açıklıyor. Yaşam sözü olan İsa yüreğimize işlemesi lazım. Yaşam sözü olan İsa hayatınızı, hayatımızı değiştirmesi lazım. İsa küçük bir fırtınada saklanılabilecek bir kulübe, derme çatma bir kulübe değildir. Kasırgalarda bile ayakta durabilecek sağlam, güçlü kayadır. O kayada evini kurmuşsan hiçbir güç seni durduğun yerden oynatamaz. İsa, niçin beni Ya Rab, Ya Rab diye çağırıyorsunuz da söylediklerimi yapmıyorsunuz diyor. İsa beni Ya Rab, Ya Rab diye çağırmayın demiyor ki. Evet, çağırıyorsunuz, güzel. Ama söylediklerimi yapmalısınız. Söylediklerimi yapmazsanız o söz boş bir söz olmaktan öteye geçmez diyor. İsa yalnızca Ya Rab, Ya Rab diye çağıranlar Mesih İsa'nın varlığının kendileri için, yaşamları için ne anlama geldiğinden ziyade oluşturdukları, oluşturduklarımız, oluşturulan teolojilerin, dinlerin ya da mezheplerin ya da kendi bakış açısının dışına çıkamayan kişiler olduğunu söyler. İsa'nın bakış açısı doksan derece değil, otuz derece değil, kırk derece değil, üç yüz altmış derece. Sınırsız. O zaman bakış açımızı onun bakış açısıyla eş değerde tutmamız önemlidir. Yani bizler sadece kendi bakış açılarımıza göre oluşturursak sadece bir çerçeve içine İsa'yı sokmaya çalışmış oluruz. İsa bizim çerçevelerimizin içine girmek için gelmedi. İsa bu çerçevelerden, kendi hayatımızdaki çerçevelerden bizleri özgür bırakmak ve her şeyimizi bir yana bırakıp onu izleyeceğimiz, onu izleyecek kişiler arıyor. Hani birisi, İsa sen çok iyi söylüyorsun, seni izlemek istiyorum ama babamın ölüsünü gömeyim sonra seni izlerim diyor, hatırlarsanız bir örnekte. İsa da ne demişti? Bırak, ölüler kendi ölülerini gömsünler.
Ölü işlerimiz bizlere yaşam vermez. Ölü işler bizlere yaşam vermez, kimseye yaşam vermez. Yaşam veren yalnızca İsa'nın kendisidir. İsa diri olan kaya üzerine yaşamlarımızı kurmamız, o kaya üzerine yaşamlarımızı kurmamızı istiyor. Temelsiz öğretilerle sağa sola savrulmak değil, mezhepler kurmak değil, kurallar, yeni dinler, yeni kurallar, yeni fikirler, yeni felsefeler, daha sayabileceğimiz birçok şeyler üzerine İsa'yı koymak değil. İsa her şeyden özgür bizi bırakmak istiyor. Ne diyor? Bu sözlerimi duyup da uygulamayan herkes evini kum üzerine kuran budala adama benzer. Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, evi sarsar, ev yıkılır ve yıkılışı da ne olur? Korkunç olur. Evet. Günümüzde birçok insan zaten kendilerine Hristiyan demeyen veyahut da Mesih'e benzeyen diyemedikleri için bu sözün dışında kalıyor. Ama ne yazık ki kendine Hristiyan veya kimlikte Hristiyan olanlar da bu sözlerin hedefi içinde olması gerektiğini söylüyor. Evet, beni seçtiniz, beni tanıdınız, beni takip etmeye karar verdiniz ama sadece Ya Rab, Ya Rab sözlerinde kalmasın. Ben sizi bana tapınasınız, tabii ki ona tapınmamız çok önemli. Ben sizi tapınmaktan öte sizin yaşamlarınızı değiştirmek için geldim. İnsanlığı değiştirmek için geldim. İnsanlığın, kaybolan insanlığın tekrar oluşma, oluşturmak için geldim. Evet, coşkulu ilahiler söylemek, de mezmurda söylediği gibi her şeyimizde ona övgüler sunmak içinde işte aslında yaşamlarımızın değişmesi de çok önemlidir. O sözlere bağlı bir yaşam sürdürebilmek, o sözlerle değişen bir yaşam hayatımıza uygulayabilmek gerçekten her şeyimizle ona tapınmak anlamını taşımaktadır. doksan dokuzdaki depremi hatırlayanlar var mı? Evet. Peki ya geçen seneki depremi? Evet. O büyük felakette ne kadar güzel evler yıkıldı değil mi? Ne kadar gör, baktığımızda mükemmel, yıkılmaz diyebilecek çok evler vardı.
Temeli sağlam olan binalarla çok güzel görünen binalar aynı, belki onlardan daha güzeldi. Ama ne oldu depremle birlikte? Temeli sağlam olmayanlar yıkıldı hepsi. Görünüş değil, temel önemlidir. Temel sağlam kaya üzerindeyse o zaman hiçbir şey yıkamaz. Uzak doğudaki depremleri görüyoruz mesela. Böyle ne kadar sallanıyor ama hiç kimse kaçmıyor. Neden? Çünkü temeli sağlam binada olduklarının farkında. Bizler de yaşamlarımızda temelimiz sağlamsa, temelimiz sağlamsa ki temelimiz İsa Mesih sağlam. O zaman o temel üzerinde bina edilirsek o zaman sapasağlam her türlü fırtınada sapasağlam ayakta kalırız. Evet, temelin ne olduğunu İsa söylüyor değil mi? Nedir temel? İsa'dır diyoruz. Tamam, evet İsa'ya inanıyorum. Ben sağlam temelde. İsa'ya inanmak değil sağlam temelde olmak. İsa'nın sözlerini hayatına geçirmektir sağlam temelde olmak demek. İsa'nın sözleri senin hayatını değiştirmesi demektir sağlam temelde olmak demek. Ve o temel üzerinde inşa etmenin ne demek olduğunu birinci Timoteus altı on yedi on dokuzda da okuyabiliriz. Şimdiki çağda zengin olanlara gururlanmamalarını, gelip geçici zenginliğe umut bağlamamalarını buyur. Zevk almamız için bize her şeyi bol bol veren Tanrı'ya umut bağlasınlar. İyilik yapmalarını, iyilikten, iyilikten yana zengin, eli açık ve paylaşmaya istekli olmalarını buyur. Böylelikle gerçek yaşama kavuşmak üzere gelecek için kendilerine sağlam temel olacak bir hazine biriktirmiş olursunuz. O zaman neymiş bu? Sağlam temel üzerine. Neymiş? İsa Mesih'in öğretileriyle, yaşamlarımızın değişmesiyle sağlam temel. Yani biz evet iman ettik, o temel üzerinde ayak bastık. Ama ondan ötesi kökleşmek gerekiyor. Hani anlatıyor ya İsa dört tohumdan. Biri yol kenarına düştü, biri oraya düştü, biri oraya düştü. Hangisi sağlam kaldı? Kökleşen, sıkı sıkı o toprağa bağlanan, kökünü o kök derinlere kadar kökü inen ağaçlar yıkılmaz. Değil mi? Buralarda bazen fırtına oluyor birkaç sene önce. Nasıl ağaçlar yıkıldığını, kırıldığını görüyor, gördük. Ama temel kökü derinlerde olan ağaç her türlü fırtınada ayakta kalıyor.
Evet, Elçilerin İşleri dört on birde şöyle diyor. Siz yapıcılar tarafından hiçe sayılan ama köşenin baş taşı durumuna gelen taştır diyor. Ve birinci Petrus iki altı yedide şunları okuyoruz. İşte Siyon'a bir taş, seçkin, değerli bir köşe taşı koyuyorum. Ona iman eden hiç utandırılmayacak. İman eden sizler için bu taş değerlidir. Ama imansızlar için yapıcıların reddettiği taş köşenin baş taşı, sürçme taşı ve tökezleme kayası oldu. İmansızlar Tanrı'nın sözünü dinlemedikleri için sürçerler. Zaten sürçmek için belirlenmişlerdir. Bu sözler binanın temelini derin kazmamak ve aynı zamanda inşaatı kaya üstüne yapmamak anlamına gelen sözlerdir. Mesih'te olmayan Mesih'in buyruklarını yerine getirmeniz, Mesih'te olmadan Mesih'in buyruklarını yerine getirmek mümkün değildir. Aynı zamanda Mesih'in buyruklarını yerine getirmeden Mesih'te kalmak da mümkün değildir. İnsanların çoğu yeryüzünde hep kendilerini sevmekten dolayı yalnız kendi benlikleri üzerine inşa ederler. Ve sonuçta benliklerinin yıkıldığı ya da birbirlerinin birbirlerini yıktığını görebiliriz. Bunun olmamasının tek çözümü sorunlardan, dünyadan ya da insanlardan kaçmak değil. Kendi varlığımızı Mesih'le ve öğretişleriyle tam olarak doldurarak dünyasal benlikten kaçmaktır. İsa dünyaya geldi. İsa bizi dünyadan almak için değil, bizi dünyada değiştirmek için dünyaya geldi. Alıp böyle bizi ayrı bir yere götürmek için gelmedi. O zaman biz de dünyada ama Mesih'te. Temel, sağlam temel üzerinde. Dünya ancak Mesih'in sözüyle, yaşam sözüyle değişen yaşamlarla değişecektir. İsa'ya barış prensi diyoruz, değil mi? O nasıl, bu ne demek? Biz barıştık artık ve insanların da barış, barıştıran aracıları, Tanrı'yla insan arasındaki aracılar olmuş oluyoruz. Dünyaya barış gelecekse İsa yeryüzüne geldi. İsa'nın yeryüzüne gelmesi, barışın yeryüzüne gelmesi demek. Ve barışın devam etmesi de bizim değişmemiz demek. İsa'ya benzer olan, benzer olmakla dünyayı değiştirebileceğiz. O da köklerimizin derine inerek, derinleşerek, sağlam kalarak devam edecek.
Jonathan'ın dediği gibi geçmişte daha çok var, gelecekte. Evet, o, o anı taşları gerçekten çok önemli. Bu kökleşmenin bir ifadesi. Tanrı hayatımızda çok şeyler değiştiriyor. Geriye baktığımızda ben ilk iman ettiğim zaman e, o kadar farkında değildim. Rabbin mucizelerini çok gördüm ama o kadar farkında değilim. Ama zaman geçtikçe, geriye baktıkça, ilerledik, geriye baktıkça ne kadar çok şeyler hayatımızda yaptığını çok net görebildik, görebiliyoruz, görebiliriz. Hayatımızın değişmesi yalnız onda kalarak mümkündür. Onda, onda derinleşerek mümkündür. Onda olarak mümkündür. Evet, sözlerimi duyup da uygulayan kişi her türlü kasırgada, fırtınada ayakta kalır. Evet, böyle kişi evini yaparken, İsa kökleşmek isteyen kişi evini yaparken şöyle diyor. Böyle kişi evini yaparken toprağı kazan, bak kazan, kazmak var. Sadece bir kaya buldun, onun üzerine ev yapmıyorsun. Toprağı kazıyorsun, derinlere iniyorsun ve temeli kaya üzerine kuruyorsun. Derinlere inip kaya üzerine kuruyorsun. Sel sularıyla kabaran ırmak o eve saldırsa da artık onu sarsamaz. Çünkü ev sağlam yapılmıştır diyor. Evet, böyle İsa'nın bu sözleriyle hayatınızı yaşamaya başladığınızda göreceksiniz ki hayatının hiçbir engeli, hiçbir gücü sizi sarsamayacak, zarar veremeyecek. İsa bu sözleri söylerken bizlere dinsel kurallar vermiyor. Daha iyi yaşamanın, daha huzurlu olmanın, daha mutlu yaşamanın yolunu gösteriyor. Senin için yapıyor aslında, bizim için yapıyor. İnsanların daha mutlu, daha huzurlu, daha iyi yaşamaları için öğretiyor. İnsanlar daha iyi, daha huzurlu, daha mutlu yaşamanın yollarını aramak için birçok yollara başvuruyor. Birçok yaşam koçlarına çok para döküyor, değil mi? <laughs> Moda yani. <laughs> Günümüzün modası. Yaşam koçları, bir sürü şeyler var. Belki Zeynep onları daha iyi biliyor. Öyle bir <laughs> şeyleri çeşit çeşit yerlere gidiyor. Ee, huzur aramak için, mutluluk aramak için.
Oysa İsa bedava yaşam koçluğu yapıyor. İsa bedava veriyor. Yeter ki onu anla. Onu anlamaya çalış. Göreceksin ki hayatın esenlik içinde geçecek. Ne diyor İsa? Her, her insanların arasında her geldiğinde ilk sözü ne oluyor? Size esenlik olsun. O zaman Tanrı'nın bize vermek istediği şey esenlik, huzur, rahatlık. Onu oralarda buralarda aramaya hiç gerek yok. İsa bunu vermek için hazır bekliyor zaten. Amin. Esenlik sizinle olsun. Sizi Rab bereketlesin bol bol. Amin.